Hoş geldiniz. Bugün yine masamız dopdolu. Konumuz astroloji dünyasının en gizemli burçlarından biri olan Akrep ve özellikle 2026'daki aşk hayatı.
Evet.
Elimdeki verilere göre bir soruyla başlamamız isteniyor. Akrep burçları, aşk hayatınızın hep bir savaş alanı gibi olmasından yorulmadınız mı?
O iddialı bir başlangıç.
Çok iddialı ve devamında 2026'nın kalbinizin ritmini değiştirecek sürprizlerle dolu olduğu söyleniyor. Evlilik, ruh eşi, yani iddialar gerçekten büyük.
Gerçekten de öyle.
Başlamadan hemen önce aramızdaki bu bağı daha da güçlendirmek için kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz ki bu astrolojik rehberlikten her zaman anında faydalanabilirsiniz.
Bu tür metinlerin en ilginç yanı insanların en temel arzularına dokunmasıdır aslında. Huzur bulmak, doğru insanla tanışmak, o belirsizlikten kurtulmak gibi. Bakalım bu yıldızların fısıltıları bize akreplerin 2026'sı için somut olarak neler söylüyor?
O zaman en can alıcı kısımdan başlayalım. Yalnız akreplerden. Eğer yalnız bir akrepseniz ve artık aşka inancım kalmadı falan diyorsanız, kaynak diyor ki büyük konuşmayın.
Ha, klasik.
Aynen, kaderin ağlarının sizi ruh eşinizle bir araya getirmek için örüldüğü bir yıl olacakmış.
Evet.
Hatta bu kişinin tanımı bile var.
Öyle mi?
Tabii, sizin o derin ve gizemli dünyanızı anlayabilecek, sezgileri kuvvetli ve sadakate çok önem veren biri, yüzeysel flörtler bitiyormuş, ciddi ilişkiler dönemi başlıyormuş.
Şimdi burada ilginç olan bir şey var. Bu ruh eşi tanımına bakınca aslında evrensel olarak arzu edilen partner özelliklerini içerdiğini görüyoruz.
Yani?
Yani anlayış, güçlü sezgiler, sadakat, bunlar herhangi bir burçtan insanın sağlıklı bir ilişkide arayacağı temel taşlar zaten.
Hı hı.
Metin burada Akrep Burcu'nun o bilinen hani derin ve gizemli doğasına özel bir gönderme yaparak dinleyiciyle kişisel bir bağ kuruyor. Aslında sana diyor ki seni anlayan biri gelecek ki bu hepimizin en temel isteğidir.
Anladım. Yani diyorsun ki yıldızlar değil de temel psikoloji konuşuyor biraz.
Belki de ikisi birden.
Belki de yıldızlar psikolojiden anlıyordur, ne dersin?
Neden olmasın?
Peki, gelelim ilişkisi olan akreplere. Onlar için 2026 tam bir yol ayrımıymış. Kaynak bunu tamam mı devam mı yılı olarak adlandırıyor.
Tamam mı devam mı?
Evet, ama korkutucu bir anlamda değilmiş. Eğer ilişkinin temelleri sağlamsa evlilik kararı alınabilir, yuva kurulabilirmiş. Fakat sorunlu ve sizi aşağı çeken ilişkiler varsa onların da sonu gelebilirmiş.
O zaman
Metin bunu çok ilginç bir şekilde bir kurtuluş ve yenilenme fırsatı olarak tanımlıyor.
İşte bu ya hep ya hiç anlatısı psikolojik olarak çok güçlü bir tekniktir. İlişkiye bir aciliyet ve bir önem katıyor.
Doğru.
Aynı zamanda da olası bir ayrılık durumunda yaşanacak üzüntüyü de şimdiden hafifletiyor. Diyor ki biten ilişki kötü değil, senin için bir kurtuluş. Yani olumsuz bir sonucu alıp pozitife çeviriyor.
Evet.
Bu belirsizlikle başa çıkmak için oldukça etkili bir yöntem.
Tam da bu noktada bir hatırlatma yapalım o zaman. Bu tür analizlerin devamı için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı Ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin ilişkinizde böyle bir dönemeçte mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Merak ediyoruz.
Evet, etkileşim önemli.
Peki, akrepler ne yapmalı? Bu süreçte nasıl davranmalılar? Elimdeki verilere göre 2026'da en büyük sınav kıskançlık ve sahiplenme konularında olacak.
Akrebin gölge yanları.
Aynen. Partnerinize alan tanıyın, ilişkiniz nefes alsın diyor kaynak. Güven problemleriyle yüzleşmek için de harika bir zamanmış.
Şimdi bu tavsiyeler de aslında hani az önce konuştuğumuz gibi her sağlıklı ilişki için geçerli olan altın kurallar.
Doğru.
Partnerini alan tanımak, güven sorunlarını çözmek, bunlar evrensel ilişki dinamikleri. Ama bunu 2026 Akrep Burcu tavsiyesi olarak paketlediğiniz zaman tavsiye daha kişisel ve daha acil bir hale geliyor.
Anlıyorum. Bir de evli akrepler var. Onlar için de bir müjde olabilirmiş.
O neymiş?
Ailenin genişlemesi, yani çocuk sahibi olma konusu gündeme gelebilirmiş.
Oo, güzel haber.
Ayrıca eşle tutkuyu yeniden alevlendirmek için de tavsiyeler var. Küçük sürprizler, bir tatil ya da içten bir sözün buzları eriteceği söyleniyor. Benden söylemesi. Eğer eşiniz akrepse beklentiler yükselebilir bu sene.
Beklentiler artsın.
Özetle elimizdeki bu astrolojik yol haritasına göre 2026 akrep burçları için kalbinin kapılarını sonuna kadar açma, korkmadan sevme ve geçmişin yaralarını sarma yılı olacak gibi duruyor. Aşk hayatınızda en güzel gelişmelerin sizi bulmasını dileyelim.
Bugün Akrep Burcu'nun 2026 aşk hayatı kehanetlerini incelemiş olduk. Gördüğümüz gibi metin, umut, dönüşüm ve evrensel ilişki dinamikleri üzerine kurulu.
Bu güzel analizi dinlediğiniz için çok teşekkürler ve tekrar hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.
Ve size son bir soru bırakalım. Geleceğe dair bu tür umut dolu tahminler aslında şu anki davranışlarımızı ve kararlarımızı daha iyiye doğru şekillendirmek için kullandığımız güçlü birer motivasyon aracı olabilir mi? Yani geleceğe okumaya çalışmak yerine bugünü daha bilinçli yaşamak için bir vesile belki de. Ne dersiniz?